ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğeniyorsak like atalım, kanalım beğeni almaya ihtiyacı var. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Aselsan, Adese, Tera Yatırım, Tehol, Peker Gayrimenkul ve Efor hakkında konuşacağız. Geri kalan kağıtları akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz ki bu kanalda her akşam saat 10'da yayın var. Yayın panelimize katıl üyeleri yazı yazabiliyor ama üye olmayanlar da canlı canlı izleyip fikir edinebiliyor. Akşam saat 10'da buluşalım dedikten sonra Borsa İstanbul'un ana grafiği ile başlayalım. 86 puanlık bir çekilme vardı. 11.036 puan ile kapanışa gitti. Testere hareketini sürdürüyor Borsa İstanbul. Nispeten testerenin üst noktasına yakınız arkadaşlar. Hikayesizlikten testere yaparak gidiyordu. Artık elimizde ufaktan hikayelerimiz var. Bu hareketi de bir düzeltme hareketi olarak gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Zaten TÜİK'in enflasyon verilerini önceden fiyatladı. Bugün de arkadaşlar ufaktan bir düzeltme hareketi attı diyebiliriz ki bundan sonraki süreçte Merkez Bankası'nın faiz kararını erken fiyatlamaya geçebilir. Yani Borsa İstanbul'un hala yukarı yönlü hareket alma ihtimali var. 11.247 yukarıda hedef noktamız olacak arkadaşlar. 10.947'de aşağıda destek noktamız. Eğer düzeltme hareketini sürdürürse 10.947'den tekrar yeniden yukarı tepki buluruz. Veyahut direkt arkadaşlar 11.247'ye doğru tepki alacağız. Borsa İstanbul'da ayın 10'unda Fed'in faiz kararı, 11'inde Merkez Bankası'nın faiz kararı var. TÜİK'in enflasyon rakamları güzel geldi. Yıllıkta %31.07 tam beklentiler dahilinde gelirken aylık çok iyiydi arkadaşlar. Çünkü %1'in üstünde beklentiler varken arkadaşlar 0.87 geldi. Bunu da aslında sanki böyle çok aşırı iyi fiyatlayacakmış gibi sabahleyin kağıtlarımızın çoğunluğu yeşil açılmışken akşama doğru kırmızıya dönenler oldu. Borsa İstanbul'un grafiğine baktığımız zaman da zaten ufaktan aşağı doğru kademeli olarak çekilmişiz. Ama dediğim gibi bundan sonraki süreçte Fed'in faiz kararı ve Merkez Bankası'nın faiz kararı önemli olacak. Bunu erken fiyatlamaya başlayacaktır. Yine yukarı yönlü hareket alma ihtimalimiz yüksek. 11.247 yukarıda hedef noktası olarak gözetleyeceğiz Borsa İstanbul'da arkadaşlar. Evet, kağıtlarımızdan Aselsan %0.96 oranda bir geri çekilme yaptı. 185 lira 90 kuruşla kapanışa giderek yatırımcının sinir uçlarına dokundu diyebilirim arkadaşlar. Birçok kişi isyan ediyordu, yorumlarda gördüm. Şimdi bugün arkadaşlar yukarı yönlü 192 lira 20 kuruşa kadar bir sıçradı arkadaşlar. Akabinde tekrar yeniden aşağı doğru dökülerek kademe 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 bizi dibe doğru indirdi. Yani sabah hani dedim ya TÜİK'in açıklamasıyla birlikte kağıtların birçoğu yeşillendi yukarı doğru diye. Bunlardan biri Aselsan'dı.
<clears throat> Artı 2'lere kadar çıkıp oradan tekrar yeniden aşağı doğru bıraktı. Eksiyle kapattı kendisini arkadaşlar. Fakat hala iyi durumdayız diyebiliriz arkadaşlar. Burada kademeli olarak dip noktalarını gözetleyeceğiz ki hala hazırda yukarı yönlü hareketliliğini sürdürüyor diyebiliriz. Yani şöyle arkadaşlar, şu şekilde bakacağız olayımıza. Buradan arkadaşlar tekrar yeniden yukarı yönlü güçlü bir tepki alıp zıplayabilir. Birazcık sabırlı olacağız. Gerçekten bugün herkes sinirliydi <laughs> yorumlarda gördüğüm kadarıyla ama bir anda zıplayıp arkadaşlar yükselen trende doğru hareket alabilir. Sadece sabırlı olmamız gerekiyor. Yine 187 lira 50 kuruş hedef noktamızda olacak. Bir nefes altındayız. Yarın arkadaşlar 187 lira 50 kuruşu yukarı atma çabası içerisinde olacağız Aselsan'da. Dediğim gibi şirketimizin karlılık oranları falan çok iyi arkadaşlar. İyi performans gösteriyor şirket. Şirketin kendi oluk oluk para kazanırken yatırımcısı kazanamıyor. Birazcık sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Kazanacağız. Yukarı yönlü tepki bulmasını bekleyeceğiz. Yarın da 187 lira 50 kuruş hedef noktası olarak buranın üstüne atmaya çalışacağız arkadaşlar. Diğer kağıdımız adese %2.35 oranında bir yükseliş performans sergiledi. 1 lira 74 kuruş ile kapanışa gitti adese arkadaşlar. Adese buradan arkadaşlar tekrar yeniden aşağı doğru çekilme ihtimali var. 171 lira 77 kuruş, 177 diyecektim. 177'ye mi gidecek acaba? 1.77'yi yukarı atmaya çalışacağız. Tam geldi 1 lira 77 kuruşun üstünde arkadaşlar. Yatay bir performans sergiledi. Kapanışa doğru da ufaktan aşağı çekilerek arkadaşlar kağıdımız kapanışa gitti. 1 lira 77 kuruş yukarıda hedef noktamız var. Aşağıda desteğimiz 1 lira 54 kuruş. Daha önce ben bunun için hikaye çizmiştim arkadaşlar. Aşağı doğru tekrar yeniden döndürebilirler bunu diye 1.77 seviyesinden. Niye böyle konuşmuştuk? Çünkü bölünmeye gittiğinde 1000 lotu olan %400 bölündü. 1000 lotu olan eline 4000 lotu verip aşağı doğru kaldıraçlı olarak sıyırdılar. O yüzden yukarı gitmesi biraz zaman alabilir arkadaşlar diye konuşmuştuk. Burada şuradaki tokat görüyorsunuz, tepki alıp bir tokat daha attı. Buradan da 1.77'nin oradan bir tokat daha gelebilir arkadaşlar diye konuşmuştuk ki aşağı doğru salmadı ama orada arkadaşlar yatay bir performans sergiliyor. 1 lira 77 kuruşu yukarı kırmaya çalışacak kağıdımız, hedef noktamızda 1.77 olacak arkadaşlar. 1.54'te aşağıda destek noktamız ADS'de. Diğer kağıdımız Tera %1.45 oranında yükseliş performansı sergiledi. 280 lira ile kapanışa giderek nispeten yatırımcısını sevindiren kağıtlardan biri oldu diyebiliriz arkadaşlar. 269 lira 50 kuruş bizim destek noktamız idi. Burayı arkadaşlar üstüne doğru çıktıktan sonra 2 gün bunun üstünde yatay performans sergileyip akabinde ufaktan yukarı yönlü tırmanma eğiliminde kağıdımız. Yani burası testerenin alt noktası. Testere bandına girdik ve artık testerenin üst noktası olan zirve arkadaşlar 303 lira, oraya doğru ufak ufak tırmanacaktır kağıdımız. Sabırlı olup bekleyeceğiz. Hatta güçlü tepkiler de gösterebilir. Şu aşağıdaki 2 günlük performansı görüyorsunuz. Yatay ve akabinde yukarı doğru zıplamıştı arkadaşlar.
Burada da ufaktan dinlenirken bir hamlesine bakar zirveyle göz göze gelebiliriz. Yarın 289 lirayı gözetleyeceğiz. Hedef noktası olarak arkadaşlar 289 lira hedef noktamızda. 269.50 dip noktası olarak destek bilelim arkadaşlar. Testerenin alt noktası 269 lira 50 kuruşun altına bize atmadığı sürece sıkıntı yok. Hedef olarak da zirveye doğru tırmanmaya çalışacak. 289 lira öncelikli hedef noktamızda olacak arkadaşlar. Dediğim gibi şu 269.50 var ya, bunu tekrar aşağı atmadığımız sürece sıkıntı yok. Testere bandındayız. Testereyi tamamlamak için de buradan 303 liraya doğru tırmanması beklenir. O yüzden 289 lirayı hedef noktası olarak gözetleyeceğiz Tera'da. Diğer kağıdımız Tehol bugün tavan çekti arkadaşlar. 30 lira 48 kuruşa getirdi. Fiyatını yatırımcısını sevindiren kağıtlardan biri de buydu arkadaşlar. Şurada uzun zamandır testere hareketi yaparak bayağı bir bıktırdı insanları. Akabinde özellikle de şuradaki 2 günlük performansında arkadaşlar cücük kadar barlar atarak gidiyordu. Bugün güçlü bir tepki göstererek yeniden arkadaşlar yukarı yönlü hareket alarak yatırımcısını güldürdü. 30 lira 64 kuruş hemen bir nefes altındayız ki tavanda bekleyen alım emri ile buranın üstünden açılış yapabilir. 30 lira 64 kuruşun üstünde yerimizi korumaya çalışacağız yarın. Muhtemelen sabah 30 lira 64 kuruşun üstünden açılış yapacaktır arkadaşlar. Oraya 3 tane bar atmaya çalışacağız. Yani hedef olarak 30.64'ü kırmaya çalışacağız yarın. Üstünden açılış yapar. Üstündeki yerimizi korumak için de öğleden sonra saat 2'ye kadar 3 tane bar atmamız gerekiyor oraya arkadaşlar. 30 lira 64 kuruş hedef noktamızda olacak. Yarın burayı kırmaya çalışacak Tehol. Peker gayrimenkul %0.19 oranında bir yükseliş performansı vardı ki bu sıfırla gitti arkadaşlar kapanışa. Karanlık odadan 0.19'luk yani 2 kuruşluk bir performansla çıktı yukarı yönlü. Ki buna baktığımız zaman arkadaşlar daha önce de hikayesini defalarca kez konuşmuştuk. Kağıdımızın ilk düzeltme hareketini göstermiştim. Aşağıda işaret etmiştim. İlk düzeltme hareketinde de 1, 2, 3 taban atıp ondan sonra yatay performansa geçip akabinde yukarı yönlü tırmanmaya geçmişti. Yukarıda da arkadaşlar 1, 2, 3 yapıp ondan sonra bir miktar yatay performans testere yaparak yatay performans gösterip akabinde tekrar yeniden yukarı doğru tırmanacaktır. Sabırlı olup bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada testere yapabilir. Aşağı doğru hatta yeniden inme eğiliminde de olabilir arkadaşlar. Testere yapmak için yukarı aşağı performans gösteriyor. Biz burada 9 lira 83 kuruşu aşağı atmadığı sürece beklemeye devam edebiliriz arkadaşlar. Destek noktamızı bilelim bak. Şu 9.83 var ya, bunu aşağı atmadığı sürece sıkıntı yapmaya gerek yok arkadaşlar. Akabinde tekrar yeniden hikayemi görüyorsunuz. Ben daha öncesinden çizmiştim zaten. Buradan arkadaşlar yukarı yönlü tepki bulacak. Hatta aşağı doğru gelirken de 9 lira 83 kuruştan durabilir demiştim. Taban taban gelirken arkadaşlar. Söylediğimiz yerde durdu. Akabinde buradan tekrar, çünkü aşağıdaki hikayeyi gözetmiştim. Aynı hareketi çekebilir bize diye. Buradan arkadaşlar yukarı yönlü tekrar tırmanıp 17 liraya doğru hareket alacaktır kağıdımız. Sadece sabırlı olup beklememiz gerekiyor bu kağıdımızda.
Testere yapabilir. O yüzden destek noktası olarak 9.83'ü bilelim aşağıda. Burayı aşağı atmadığı sürece 9 lira 83 kuruşu sıkıntı yok, beklemeye devam edeceğiz. Yukarıdaki hedef noktamız da 11 lira 19 kuruş arkadaşlar. Evet, diğer kağıdımız Efor girişim, Efor çay. Efor yatırım oldu, ismi değişti. Efor çay dediğimiz zaman herkes anlıyordur zaten. %5.64'lük bir performans sergiledi. Yukarı yönlü 26 lira 58 kuruş ile kapanışa gitti. Yani Efor çay bugün arkadaşlar zirvesini tazeledi ve akabinde tekrar yeniden altına doğru inerek kapanışa gitti. Artık yeni bir zirve noktası var arkadaşlar. Yukarıda 27 lira 20 kuruşu gördü kağıdımız bugün. 26 lira 72 kuruş eski zirve noktasıydı burası arkadaşlar. Buraya kadar çıktı. Zaten bunun hikayesini çizdiğimizde canlı yayınlarda falan da bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle ilk zirveden aşağı doğru taban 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 indirdiğinde burada arkadaşlar testere yaptığı bir bant kanal oluşturmuştu. Yukarı yönlü. Şurada aşağı doğru geldiğinde 20 lira 60 kuruş seviyesinden atak yaptığında zirveyle burun buruna gelir arkadaşlar. Yani testere bandının üst noktasına çıktığımızda zirveye dokunacaktır demiştik. Buradan yukarı yönlü geldi. Ne anlatmışsak o oldu açıkçası. Zirveyi yokladı. Şimdi burada arkadaşlar buradan tekrar yeniden satış gelebilir. Eğer satış gelirse 22 lira 38 kuruşa doğru derin bir düzeltme hareketi görebiliriz. İnşallah görmez de yatırımcısı sevinir ama yukarı yönlü yapmış olduğu atağa baktığımız zaman sürekli yeşil barlarla çok fazla performans sergiledi arkadaşlar. Bunun bir düzeltme hareketi olabilir. O yüzden zaten çift tepe yaptı. Artık burada çift tepeyi kıramadığı zaman da derin düzeltme hareketleri geliyor genellikle. Düzeltme atabilir arkadaşlar. 22.38'e doğru çekilme ihtimali var kağıdımızın ama öncelikli olarak 22.38'den önce şuradaki tepe noktasını ön tampon olarak gözetleyeceğiz. 25 lira 17 kuruş arkadaşlar. Buraya bir tane etiket koyalım. 25 lira 17 kuruş arkadaşlar destek noktamız olacak. Şöyle getirelim. Ha şöyle bir kuruş sapma var. 25.18 arkadaşlar destek noktası olarak burayı gözetleyeceğiz ama dediğim gibi bu kağıdımızda arkadaşlar derin düzeltme hareketi de gelebilir, belli olmaz. 25.18 destek noktamız, aşağıda 26 lira 72 kuruşta bir fülük altındayız arkadaşlar. Burayı tekrar yeniden kırmaya çalışacak. Olası senaryo şu: 22.38'e doğru çekebilirler yani derin düzeltme atar ise. 25.18 ön tampon desteğimiz şuradaki tepe noktası arkadaşlar. Destek olarak 25.18'i bileceğiz. Şimdilik 26.72'yi bir üfürük altındayız. Bir kere daha yukarı kırmaya çalışacak kağıdımız arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur.
Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.